Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte Pinoo'da potansiyometre modülünü tanıyacağız ve sonrasında potansiyometre modülümüzle LED yakacağız. LED'imizi kontrol edeceğiz. Projemiz için gerekli malzemeler neler hemen sayalım. Pinoo kontrol kartı, USB kablosu, potansiyometre modülümüz, LED'imiz, 9 voltluk pilimiz, pil şapkamız ve 2 tane de bağlantı kablomuz. Potansiyometre modülümüzü hemen tanıyalım. Potansiyometre modülümüzün üzerinde GND ve 5 volt bölümleri bulunmaktadır. Biz potansiyometremizi GND'ye doğru çevirdiğimizde bizim değerlerimiz sıfıra doğru yaklaşıyor. 5 volta doğru çevirdiğimizde ise değerlerimiz 1023'e doğru yaklaşmaktadır. Potansiyometre modülümüzü Pinoo kontrol kartımıza nasıl takıyoruz? Üzerinde kırmızı renkli bir etiket bulunmaktadır. Bu da Pinoo kontrol kartı üzerindeki kırmızı alanlara potansiyometre modülümüzü bağlayabileceğimizi göstermektedir. Bağlantı kablosu yardımıyla hemen potansiyometre modülümü kırmızı kapılardan birine bağlıyorum. Ben 8 numaralı kapıya bağlıyorum. Bu arada 7 numaralı kapı Arduino'da A0'a, 8 numaralı kapı Arduino'da A1'e, 9 numaralı kapı Arduino'da A2 ve A3'e, 10 numaralı kapı ise Arduino'da A4 ve A5'e denk gelmektedir. Benim 8 numaralı kapım A1'e denk geliyordu. Hemen şöyle kullanmayacaklarımı kenara alıyorum. Şimdi Pinoo kontrol kartımı bilgisayarıma bağlayacağım. Bunun için USB kablosunu aldım. Bir ucunu bilgisayarıma, diğer ucunu da Pinoo kontrol kartıma takıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra artık bilgisayarımla Pinoo kartımı birbirine bağlamam gerekiyor. Hemen geliyorum araçlar bölümüne ve buradan port olarak çıkan değeri seçmem gerekiyor. Ben de COM6 çıktı ve seçili halde geldi. COM6 şu anlama geliyor. Pinoo kartımın bağlı olduğu portun ismidir. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Ben daha öncesinde de bağladığım için muhtemelen seçili olarak geldi. Hemen işlemci bölümümü kontrol ediyorum. Kartlardan da Arduino Nano mu diye kontrol ettim. Gayet güzel. Artık kodlarımızı yazabiliriz. Kodlarımızı yazmak için hemen bir setup ve loop bölümlerini hatırlayalım. Setup bölümü bizim programımız çalışmaya başladığı andan itibaren bir kere kontrol edildiği bölümdür. Biz buraya bağlamış olduğumuz sensör ve modüllerin input mu output mu olduğunu belirtiyorduk. Hemen şuradaki açıklama satırını siliyorum. Loop bölümü ise setup bölümü okunduktan sonra sürekli olarak çalışan bölümdür. Biz burada kartımızı resetleyene kadar ya da bağlantısını kopartana kadar loop bölümüne yazdığımız kodlar sürekli olarak çalışmaktadır. Hemen oradaki açıklama satırını da sildim. Evet, şimdi gelelim hemen setup'ın üst bölümüne çıkıyorum ve buraya ben potansiyometremi hangi kapıya bağladığımı yazmak istiyorum.
Değerimin integer olduğunu belirtiyorum ve diyorum ki pot nereye bağlamıştım ben? 8 numaralı kapı, yani A1'e denk geliyordu. Hemen A1 diyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum. Şöyle setup bölümüne geliyorum. Şimdi ben potansiyometreden gelen değerlerimi seri port ekranına yazdıracağım. Burada serial haberleşmeyi de başlatmam gerekiyor. Ama ben öncesinde hemen potansiyometremin pin modunun girişini yapmak istiyorum. Ne yazıyordum? Pin mode, parantez açtım. Pot, virgül. Benim için bu input'tu. Dışarıya herhangi bir çıktı vermiyordu. Input yaptım. Aşağıya iniyorum. Şimdi artık serial haberleşmeyi başlatmam gerekiyor. Bunun için serial haberleşmeyi başlat kodunu yazıyorum. 9600 hızımı yazdım. Ve artık loop bölümüne gelebilirim. Şimdi loop bölümünde ben ne yapacağım? Potansiyometreden gelen değerimi analog read komutuyla okumam gerekiyor. Bunun için hemen geliyorum. Analog read diyorum. Pottan gelen değeri oku. Ve okuduğum bu değeri bir yere ata. Nereye atasın? Pot değer diye atasın bunu da. Pot değer değişkenine atasın. Bu pot değer değişkenimin türü ne olacak? Bu da integer olacağı için bunu da int olarak ne yaptım? Tanımladım. Aşama aşama yaptım kafanızın karışmaması için. Ne yaptım? Potansiyometreden gelen değerimi, analog read değerimi okudum ve bu değeri pot değer koduna atadım. Integer olduğunu da belirttim. Artık seri port ekranıma buradaki değeri yazdırmak isteyeceğim. O zaman hemen serial nokta println diyorum. Alt satırı inerek yazsın her seferinde. Şuradaki parantezin içerisinde de ne yazacaktım? Pot değer. Güncel potansiyometre değerimi kim tutuyor benim? Buradaki pot değer kodum tutuyor. Şimdi hemen bir kontrolünü sağlayalım. Bu arada kaydımızı da yapalım. Pot dedim ben. Çalışma derleniyor şu anda. Kayıt ve kontrol işlemleri. Evet, tamamdır. Şimdi bir yükleme işlemini yapalım ve sonra seri port ekranında değer okuyalım ve gelen değere göre de ledimizi yakıp söndürelim. Tamam, şimdi seri port ekranını açıyorum. Şu an 1023 veriyor. Yani ben potansiyometremi 5 volta kadar çevirmişim. Evet. Şimdi yavaş yavaş ne yapıyorum? GND'ye doğru çeviriyorum. Çok hızlı okuyor. İsterseniz delay komutunu kullanarak biraz daha yavaş okumasını sağlayabilirsiniz.
Gayet güzel. Potansiyometrem gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi potansiyometreden gelen değerimize göre ledimizi yakalım. Ama ben burada normal bir hani 1023'ten küçükse işte 50'den büyükse kodlarını kullanmadan bunu yapmak istiyorum. Ben 5 volta doğru yaklaştığımda benim ledimin parlaklığı artsın. Sıfıra doğru yani GND'ye doğru yaklaştığımda ise benim ledimin değerleri, ledimin yani parlaklığı azalsın istiyorum. Bunun için önce bir hemen ledimizi bağlamakla başlayalım. LED'imin üzerinde mor renkli bir etiket bulunmakta. Bu da Pinoo kontrol kartı üzerindeki mor etiketli alanlara bağlayabileceğimi gösteriyordu. Hızlı bir şekilde LED'imi bağlıyorum. Şöyle 2 numaralı kapıya bağlıyorum. Bu da Arduino'da D3'e denk geliyor. Hemen gelelim LED'imizi bağladığımız kapıyı tanımlayalım. Int diyorum yine. LED eşittir dedim. Kaça denk geliyordu? 3'e denk geliyordu. 3 dedim ve noktalı virgülümü koydum. Input mu output mu bunu belirtelim. LED'imiz dışarıya bir çıktı veriyordu. Bizim için bu output'tu. Pin mode diyorum. LED virgül output diyorum ve noktalı virgül. Şimdi aşağıya gelip ben buradan LED'imin parlaklığını ayarlamasını isteyeceğim potansiyometreden gelen değere göre. Ama burada dikkat etmem gereken bir durum var. If else bölümünü kullanmadan yapacağım. Dönüştürme yapmam gerekiyor. Neden? Benim potansiyometremin aralığı 0 ile 1023. LED'imizin aralığı ise 0 ile 255. Benim 1023'ten gelen yani potansiyometreden gelen değerlerimi LED'imin değerlerine dönüştürmem gerekiyor. Benim LED'imin değeri potansiyometreden gelen değerin 4'te 1'i kadar zaten. O zaman benim burada farklı bir kod bloğu kullanmam gerekiyor. Evet, farklı bir kod bloğu kullanacağız. Bu kod bloğunun adı da map kodu. Şimdi bunu hep beraber yazalım. Ben pot değer kodunu tekrardan kullanıyorum. Potansiyometreden gelen güncel değerimi bir dönüştürme yapacağız. Map kodunu yazıyorum ve parantez açıyorum. Şimdi benim dönüştürmek istediğim değişkenimin adı ne? Pot değer. Yani potansiyometreden gelen değerlerim. Kaçla kaç arasındaydı? Buraya dönüştürülecek olan değeri yazıyorum. Benim buradaki değerim 0 ile 1023 arasındaki değerin dönüşmesini istiyorum. Peki hangi değere dönüşmesini istiyorum? LED'iminkine 0 ile 255'e 0,255 yazıyorum. Ve artık benim potansiyometreden gelen değerlerimi dönüştürme işlemi yaptım map sayesinde. Map kodunu kullanırken hangi sensörü dönüştürmek istiyorsunuz? Dönüştüreceğiniz sensörün değer aralığı ve dönüştürülecek sensörün değer aralığını yazıyorum bu şekilde. Aşağıya iniyorum. Artık diyorum ki analog write LED virgül pot değer. Değiştirdikten sonra da pot değeri şurada ne yaptım? Çünkü atama işlemini yaptım. Ve noktalı virgül koyuyorum. Şimdi kodlarımı hemen bir kontrol edeyim. Bakalım bir hata, bir yanlışlık var mı? Bazen noktalı virgülleri unutabiliyoruz. Yok diyor. Yükleme işlemini yapalım şimdi. Evet, yükleme işlemimi de yaptı. Seri port ekranını açıyorum. Şu an 1023 veriyor. Yani parlaklığı maksimumda. Yavaş yavaş azaltmak istiyorum ben parlaklığımı. Gördüğünüz gibi gittikçe azalttım ve kapattım. Ben potansiyometreden gelen değerlerimi dönüştürdüm ve şu an potansiyometrem ile LED'imin parlaklığını gördüğünüz gibi kontrol edebiliyorum. Gayet güzel. Şimdi bilgisayardan bağımsız bir şekilde kodları artık kartımıza yüklediğimiz için 9 voltluk pilimiz ve pil şapkamızı da çalıştıralım. Hemen şöyle takıyorum. Güç girişi bölümünden takıyorum. On off'tan 10'a getiriyorum. Ben 10'da bırakmışım yine en son çalıştıktan sonra. Şöyle gösteriyorum sizlere de. 5 volta doğru yaklaştırırken LED'im gittikçe parlaklığı arttı. GND'ye doğru çeviriyorum. Ve parlaklığım gittikçe azaldı. Evet. Şöyle koyayım. Evet, gördüğünüz gibi bu videoda sizlerle birlikte potansiyometre modülümüzün nasıl çalıştığını öğrendik ve değerlerimizi seri port ekranına yazdırdık. Sonra ise potansiyometre modülümüzle LED'imizi kontrol ettik ve dönüştürmemiz gereken, dönüştürmemize yardımcı olan map kodunu kullanmış olduk. Sizler de potansiyometre modülünü kullanarak birden fazla proje yapabilirsiniz. Servo motoru kontrol edebilirsiniz, LED kontrol edebilirsiniz, buzzer'ı kontrol edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok projeler yapabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.